Oldu sana? Dikkatli ol, sakin, sakin. Tamam, dikkat et. Sana su getireyim. Al bakalım. Dikkatli ol, tamam mı? Hadi. Evet. Şimdi nasılsın?
Aryan benden seni delirtmemi istedi. Yapabileceğim bir şey yok, üzgünüm.
Sonunda planın bozuldu Aryan. Doktor beni delirtemedi. Çok iyiyim.
Bak, deli bir kızı daha da delirtmek için neden doktor çağırayım söyler misin? Zaten seni kontrol etmeye gelen doktorun kendisi delirdi. Güzel, evet. En azından ben delirmedim daha.
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Bunu kim başlattı?
Yeter. Seni öldüreceğim artık.
Ne oldu? Yoksa... Neyse, hadi dinlen biraz. Ben de böyle düşünmüştüm. Zaten saat takmama izin vermeyecektin.
Saatin artık umurumda bile değil. Bir saç telime bile zarar gelirse mahvederim seni. Çöz şimdi şunu hadi.
Sakin ol, tamam. Sana zarar vermeyeceğim. Tamam mı?
Vay canına komiser. Böyle saç çözmeyi nereden öğrendin sen? Keşke tıpkı bunun gibi hayatın sorunlarını da çözecek aklın olsa.
Aklım var zaten. Hatta senden biraz daha fazla.
Ben senden daha akıllıyım. Ama sen nasıl anlayacaksın ha?
Hala çok sinirlisin.
10 gün olmuş bile. Ve biz farkına bile varmadık. Babaanne! Baba! Lütfen buraya gelin.
Ne oldu? Neden bütün aileyi buraya çağırdığını söyleyecek misin?
Babaanne biliyorsun bana Mahua ile 20 gün kalmam gerektiğini söylemiştin. Ve 21. gün her istediğimi yapacaktın, öyle değil mi? Ama şimdi bu günleri saymanın hiçbir anlamı yok.
Sonunda Aryan'ı alacağım.
Bak, mesele o değil. Yarı yolda pes etmeyeceğine dair bana söz vermiştin.
Kaçmaktan kim bahsetti babaanne? Ben sonsuza kadar burada kalmaktan bahsediyorum aslında.
Babaanne bak, ben tüm hayatımı Mahua ile yaşamak istiyorum. Onu her an sevmek istiyorum. Her dakika onunla kalmak, onunla birlikte mutlu olmak istiyorum. Aslında babaanne ben onunla evlenmek istiyorum artık.
Sen ciddi misin?
Evet babaanne. Eğer hayattaysam hepsi Mahua sayesinde. Bundan sonra her anımı onunla yaşamak istiyorum. Bütün zamanımı sadece ona vermek, onunla olmak istiyorum babaanne.
Delirdin mi sen? Aklını mı kaçırdın? Şambu senin abin gibiydi değil mi? Ölümünden sadece 2 ay sonra onun karısına mı aşık oldun? Ne diyorsun sen?
Anne beni dinle lütfen.
Aryan, bana söz vermiştin. Hayatının aşkı olduğumu söylemiştin değil mi? Sözünden nasıl dönersin? Bak ikimiz de birbirimizi çok seviyoruz Aryan. Mahua benim yerimi nasıl bu kadar kolay alabilir ha? Söylesene.
Celum,
Bunu nasıl yaparsın Aryan? Sen benimsin.
Celum beni dinle. Tesadüf bir kere olur. Her zaman değil. Mahua'dan uzaklaşmak istedim ama kader beni ona yaklaştırdı. Bak Celum, eğer Tanrı ve kader bunun olmasını istiyorsa buna nasıl karşı gelebilirim ki söyle. Bak sana her şeyi açıklayacağım ve inanıyorum ki sen de anlayacaksın.
Sen delirdin mi oğlum? O dul kadın seninle oynuyor ve sen de teslim oluyorsun. Seni köle gibi elinin altına almaya çalışıyor. Bunu fark edemiyor musun sen?
Hayır baba. Mahua öyle biri değil. Onun kalbi tertemiz. Bunu daha önce anlamamıştım. Ama şimdi anladım.
Yeter. Git buradan. Git dedim hadi.
Anne lütfen.
Canki! Onu bırak ve odana git hadi.
Hayır anne. Bu evliliğin olmasına asla izin vermeyeceğim. Git buradan hadi.
Anne beni dinle.
Sana git dedim Aryan.
Sana onu bırak dedim. Ben çoktan kararımı verdim. Bundan sonra Aryan ve Mahua ne isterse o olacak.
Onlar için evde büyük bir parti düzenleyeceğim. Katılmak isterseniz kapım açık. Ve Aryan, bana ne söylediysen hepsini Mahua'nın önünde de söylemek zorundasın.
Evet babaanne.
Hem de herkesin önünde.
Bir de parti mi düzenleyeceğiz? Bizim duygularımız ne olacak?
Senin duygularını sonra düşünürüz. Şimdi yapmam gereken neyse onu yapacağım. Ve evet, beni iyi dinleyin. Kimse Mahua'ya partiden bahsetmeyecek. Anladınız mı?
Neden bahsedilmeyecekmiş?
Şey işte duvarını temizledim de ondan. Şimdi mutlu musun?
Ne zamandan beri benim mutluluğumu düşünüyorsun sen? O kadar endişeli olsaydın beni delirtmek için o doktoru göndermezdin.
Bu partiyi engellemem gerekiyor.
Arya'nın Mahua'ya olan hislerini bakalım nasıl engelleyeceğim. Bunu yapmasına asla izin vermeyeceğim.
Aryan Mahua'ya nasıl evlenme teklifi edecek merak ediyorum.
Neden böyle büyük bir parti veriliyor ki burada? Kimse bana haber de vermedi zaten. Ah!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu bakayım? Bir kere de kendine zarar vermesen şaşarım zaten.
Ne yapıyorsun sen?
Ne?
Yardım istedim mi ben senden?
Dur, hayır.
Bırak beni. Ben kendi işimi yaparım.
Bir saniye bekle, ben yaparım, bekle.
Sana söylüyorum, hiçbir şey olmayacak. Bırak beni diyorum, bırak.
Bekle, hallediyorum işte, bekle biraz. Her neyse, bak sakıncası yoksa sana bir şey sorabilir miyim acaba? Çok önemli bir konu.
Sor.
Yani sadece soruyorum, sinirlenme. Hiç kimse sana seni seviyorum dedi mi? Ve eğer biri bunu söylediyse sen ona ne cevap verdin?
<laughs> Şambu hayatımda yokken biriyle konuşuyordum. Bana seni seviyorum dedi.
Güzel. Peki sen ne söyledin?
Sonra ben onu güzelce dövdüm.
Ha.
Anladın mı?
Oh. Tamam. Aferin sana. Ve bence sana seni seviyorum diyen adam da ya deli ya da kör olmalı. Baksana.
Evet, kesinlikle haklısın. Bir kıza bu kadar büyük bir şey söyleyeceksen onu biraz tanımalısın, öyle değil mi ha? Bak ben böyle sıradan aptal aşklardan hiç hoşlanmıyorum, anladın mı? Kalbim öyle adamları tıpkı baharat gibi öğütmek istiyor.
Evet. Güzel. Bu Mahua neden bu kadar tehlikeli?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.